Evet arkadaşlar, Oyun Kutusu kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin Emre Maraş. Bugün sizlerle PES 2020 Mobile'da bir düzen deneyeceğiz. Bugünkü deneyeceğimiz düzen 4-1-2-3. Benim kullandığım normal düzen de bu. Bu videoda bu düzeni deneyeceğiz. Antrenör bolluğu maçında burada. Evet, şu an maçımıza giriyoruz. Aksiyon maçı. Haydi gidelim maça. Süper Yıldız. Bu arada arkadaşlar, maça başlamadan öncelikle buradan Erşan Kuneri grubuna, Nuh Harekat grubuna, daha sonra Burak Bilge'ye, Burak Karahan'a, Masar Emre Karadaş'a, Halil Berat Kaya'ya, Samet Elmalı'ya, Mehmetcan Kerimoğlu'na, Ozan Kıranlı'ya, Temel Arda Yanıkömer'e, Ali Eren Çolak'a selam olsun. Şimdi maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Kondisyon o. O yüzden bakalım burada kimi oynatalım biz. Bu maç Agüero'yu alacağım ben buraya. Maradona'yı alsam mı? Ama sol sağ tarafta Messi'yi. Şu an böyle gireceğim maça. Hangi Benfica geldi? Kadrosu da Benfica'nın iyi ama son zamanlarda düşüşte. Hani Benfica kulübü genel olarak, yoksa kadrosu iyi. Evet arkadaşlar. Bu sistem 4-1-2-3. Normalde 4-2-1-3 menajer L. Roman adlı. Gerçek adı menajerin aslında şey. Bu arada oyunun sesi biraz fazla. Onu ayarlayacağım. Menajerin gerçek adı Pep Guardiola bildiğimiz gibi. Maç için. Evet, oyunun sesini biraz azaltalım. Pep Guardiola 4-1-2-3 bu sistem toplamda bir defansif orta saha, 4 tane defans normal olarak, 2 ofansif orta saha, 3, 2 sağ sol açık, bir tane de forvetten oluşuyor yani. En ofansif düzen bence bu hani. İki tane ofansif orta saha olması da çok rahatlatıcı. Haydi. Kaçıyor, kaçıyor. Tamam, Arnold Doy. Takımımı bu arada anlatayım size. De Ligt, Van Dijk var stoperde. Bir de Pique. Sol bek oynatmıyorum çünkü yüksek sol bekim yok hani benim. Robertson vardı, o 94 takım gücünü çok düşürüyor.
Gel bakalım. Oo, topu kaptırdık. Sen geri dön Arnold, güzel. Bayılt onu. Yuh. Beckham. Evet. Sağ bekte de Trent Alexander-Arnold var. Kalede Alisson Becker. Ama mor değil, 94 oynuyor. Biraz benim için sorun ya. Düşük biraz, hani takım gücünü de çok düşür. Evet, Agüero ile şu an kaçtık aradan. Agüero ayak dışı plase. Kun Agüero. 1-0 öne geçtik antrenör bolluğu maçında bu arada. Evet arkadaşlar. Önlerinde Neymar'la Messi'yi oynatıyorum Beckham'ın hani. İstediğim şeyi yapamadım ya. Sola açıkta ben Ronaldo'yu oynatıyorum. 100 oluyor. 100 hani. Sağ açıkta Muhammed Salah. Messi de 100 oluyor da ama Messi ofansif orta sahada 100 oynatıyorum. Hani sağ açığım Salah. İleride ben şeyle çıkıyorum genel olarak. GF olmasına rağmen oyunda Felix'le SF çıkıyorum. Çünkü Felix SF'de iyi. Benim hoşuma gidiyor hani. Vuruşları falan da iyi. 98 oynuyor bu arada. Felix düşüş olduğundan Agüero başladık. Adam hareket falan yapıyor. Haydi indir onu. Of, güzel pas düşündük de. Defans bayağı iyi çıktı. Hayır hayır. Heh, çok güzel. Andre Almeida bayağı iyi çıktı ya. Tamam, ilk yarıyı üstün kapatacağız büyük ihtimalle. Bir son dakika hatası yapmazsak. Evet, Beckham. İlk yarıyı 1-0 üstün kapatıyoruz. Bu düzen hani kendim de kullandığımdan oyunun en iyi düzeni bence. Ofansif oynamak istiyorsanız hani öyle diyeyim size. Oh, bir çalım gel. Hızlanalım biraz. Ay, çekemedim ya. Geri. Van Dijk. Şimdi Pique. Adam ne yapıyor? Oo. Buradan kimle vursak? Bir düşüneyim. Ben buradan Messi ile vururum ya. Aynen. Evet ama dışarı çıkacak gibime geldim. Falsoyu çok verdik arkadaşlar.
Bu sistem hani ofansif oynamak için çok rahat. Bunu tercih etmenizi, ben bunu tercih ediyorum. Size de bunu öneriyorum. Hani ofansif oynamak istiyorsanız. O Alisson. Bir de şöyle, bu sistem en nadiri büyük ihtimal bulunmuyor çünkü hani. Bu menajerden sadece bir tane var yüksek takım gücü için. Adam ne yaptı bize ya? Sakin kardeş. Dostça. Evet. Şimdi bakalım. Buradan ben Ronaldo vuracağım. Kalecinin üzerine gitti ama defansta sekmese o içeri girer gibiydi. Ölü yaprak denedim de fazla yukarı vuramadım arkadaşlar. Sadece Guardiola var dediğim gibi, bir de şey var. Adını unuttum ama takım gücünün düşük olması lazım. Maliyet kaldırmıyor hani. Guardiola'yı bulmak bayağı zor hani menajer olarak. Günlerce girmeniz gerekir. Ben 6-7 ay sonra buldum hani, öyle diyeyim size. Bir de her gün girip düzenli bakmanız lazım onlar yenilenirken menajerler. Şimdi gel. Geri dönecek. Oh, tamam, uzun top De Ligt. De Light'ımız 100 bu arada. Çok iyi. Geçen gün çıkardım. Agüero biraz orada şey arada kaldı ya. Dön kaleciye. Hop. İndir. Bizi ne yapıyorsun ya? Bu biraz dengesiz bir pas oldu da iyi gitti yalnız. O kaptırdık. Ama sorun yok ya. Arnold alacak gibime geliyordu. Tamam, Pique'deyiz rahat. Bir çalım attık bu arada. Foul mü yaptık? Orada herhalde ayağına bastık. Şimdi gel Arnold'a gel. Oo, Van Dijk.
Çekiyor bunlar genellikle böyle kesiyor. Bu özel antrenör bolluğundaki oyuncular hani. Oyun bunlara ek yetenek değil de ek güç katıyor. Kondisyonları aşırı yüksek oluyor hani. Bir Barcelona'dan falan daha iyi oynuyorlar. Normal bir Barcelona'dan. Oh, Alisson kurtardı bizi. Bu son atak maçtaki hani öyle diyeyim size. Çünkü uzatmanın son atağı. Şurada Delight geri gelseydi. Pique'de tamam, rahatız. Oh. Orada uzaklaştırmaya basınca kendini yere atıyor. Topa kayıyor hani. Oyunun böyle bir şeyi var hani. Form aldı o ya. Bak bu kötü oldu. 90 artı 1 verdi hakem. Sanki Türkiye Ligi'ndeyiz. 90 artı 6'ya gitmişiz. Şuradan bir gol yememek için şuraya koyalım. Oha ama ya, geçmez ki oradan kardeşim. Yuh artık, yuh. Pizzi bir de. Çok abartıyorlar hani bu özel antrenör bolluğunu. Adamın kafasının yanından geçti resmen ya. Gol yememiz için her şeyi yaptı oyun, öyle diyelim. Evet arkadaşlar, maç bu kadardı. 1-1 berabere kaldık. Ödüllerimizi alalım. Sonra size bütün oyuncularımı göstereceğim hani ve videoyu sonlandıracağız. Neymar'ın sözleşmesi bitmiş. Yenile kardeşim, yenile. 1500 GP verdik. Bende 459 bin daha var şu an. Evet, iki antrenör, Gold Ball. Şu Gold Ball'ları da bir açalım. Bakalım bir şey verecek mi hani. Bir siyah top falan ya da altın top. Altın top zaten veriyor da Gold Ball'dan. Silver da vardı bende, yani gümüş top. Bir açalım şunları bakalım. Haydi bize belki şansımıza bir oyuncu verir. Gel bakalım. Hoppa. 4 tane topumuz var. 2 silver, 2. Şuradan öncelikle şu silver ball'un bir tanesini açalım. Haydi ülke neresi bakalım. Burası neresi ya? Hollanda mı? Tam ben de çözemedim. Kore geldi galiba. Koreli oyuncu geldi. Aynen. Evet arkadaşlar, bu ikinci topumuz. Silver. Bir altın top veriyormuş ya da. Siyah top güzel olur. Ama yine gümüş verdi. Hani en kötü gümüş veriyor. Toulouse'dan Leia. Yine koleksiyonumuzda kalsın.
Evet. Gel. İngiltere mi? Aynen. Manchester City'den Zinchenko verdi. Zinchenko bana çok çıkmıştı ya. Ama hiç sevmiyorum nedense. Kaç yaşında merak ettim. 23 genç de. Ben sevmiyorum. Bana daha önce de çıkmıştı mor topu ama kullanmamıştım. Bu da ikinci silver. Bakalım haydi. Bir Çağlar Söyüncü versin İngiltere'den, güzel olur. Ama İtalya'ya gitti. Napoli. Milik olabilir bu. Fabian Ruiz de olabilir, sol ayaklı. Politano verdi, sağ açık. Hiç duymadım ben adını bu arada. İtalya Ligi'ni pek takip edemiyorum. Hoppala. GP ödülü verdi. Evet arkadaşlar, şimdi size oyuncularımı göstereceğim. Bu ilk 11'im. Bu da yedekler: Mbappe, Maradona, Benzema. Benzema'yı ama oynatmıyorum çünkü sevmiyorum ya. Adam ne kadar yüksek kondisyon olsa da çok kaçırıyor. Manolas, bu bugün çıktı. Agüero, Sterling, Kimi. Daha sonra kullanmadıklarım Aubameyang, Dybala, adını unuttum ya, Coutinho, Bergwijn, Nicolas Pepe, Vinicius Junior, Harry Kane, Felix. Felix'in bende mor topu var, o yüzden kullanmıyorum hani. Pulisic, Talisca, sonra Sergej Milinkovic-Savic, Thiago Alcantara, Frank de Jong var. Samuel Umtiti. Bunlar siyah toplar. Bir Ronaldo'muz daha var hani normal top. Verratti, Tagliafico, Robertson, Alex Telles, Sergio Ramos var da mor değil, o yüzden kullanmıyorum. Ve genç oyuncu var burada, Erling Haaland. Liverpool'un genç oyuncusu yine Minamino var. Juan Cuadrado var. Burada normal Pique var. Bizde mor olduğundan kullanmıyoruz. Bernardo Silva, Immobile falan. Daha sonra işte böyle. Ha, bir de şey var şurada, ikili. Fofana 94 oluyor bu da benim yine bir işime yaramıyor göbek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir de Denayer var. Bir de ben Merih Demiral'ı basmıştım. Bir saniye, 87 oluyor da. Şurada evet Türk'ümüz var. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Bir dahaki sistem videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.